Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün banyomdayız. Banyomu yenilemeye karar verdik. Bakalım neler yapacağız. Bu süreci de size çekeceğim. Şimdi banyomun eski halini bir çekeyim. Hem bana da hatıra kalsın ve neden böyle bir banyoyu yenileyelim diye bir karar verdik. Hem onu da size anlatmış olayım. Banyomuzun girişi bu şekilde. Şöyle bir ayna, lavabosu. Şurada duşakabini. Şurası da klozet. Şimdi aslında bizim banyoyu değiştirmekteki en büyük sebebimiz bu duşakabin şu şekilde tekneli olması. Alanı çok daraltıyor. Hiç kullanışlı değil. Hiç kolay temizlenmiyor. O yüzden biz aslında sadece bu duşakabini değiştireceğiz. Peki yerine ne yapacağız? Sürpriz olsun bence. <laughs> Söylemeyeyim. Şöyle içi çok dar bunun. Şöyle içi çok dar bunun. Yani kullanım alanı çok küçük. O yüzden ben hiç rahat edemiyordum. Hiç rahat temizleyemiyordum. O yüzden burayı değiştirmeye karar verdik. Yerde de şöyle bir halı var. Halı kaplı banyo. Aşırı tavsiye ederim. Kesinlikle halı kaplatabilirsiniz. Bir süpürüyorsunuz. Sonra da makineye atıyorsunuz. Bu halı makineye atılıyor. Ama bu halıyı da değiştireceğim. Tabii ki şimdi şurası değişeceği için halı da değişecek. Zaten halımda böyle çamaşır suyu lekeleri olmuştu. Bilmiyorum videoda çıkıyor mu? O çamaşır suyu lekelerinden dolayı değiştirmeyi düşünüyordum. Banyoyu değiştirirken de hazır. Onu da değiştiririz. Belki ufak tefek değişiklikler de yaparız. Aslında ben şuradaki aynamın ve şuradaki dolabın da değişmesini istiyorum ama şimdilik o kadar büyük bir tadilata kalkışmayalım dedik. Belki ileride onları da değiştiririz. Yani amacımız şu duşakabin ve şu küvetten kurtulmak. Şimdi biliyorsunuz Atlas da gelecek. Burada Atlas'ı yıkamak çok zor olacaktı. İçi çok dar, çok küçük. O yüzden böyle Atlas'ın küvetini, işte kovasını falan koyabileceğimiz bir yer yok. Hiç kullanışlı değildi. O yüzden benim için öncelik buranın genişlemesi. Ayrıca yani modeli, rengi, deseni benim için hiç önemli değil. Sadece kolay temizleyebileceğim ve geniş bir duşakabine sahip olmak. Tek amacım bu. Duşakabinimizi seçtik. Nasıl olacağını konuştuk. Sadece fayans seçeceğiz. Aslında ben fayans seçmiştim. Böyle taş görünümlüydü fayanslar. Ama böyle çok büyüktü fayans parçaları. Onlarda da eğim vermek zor oluyormuş. O yüzden böyle daha küçük küçük fayansların olduğu bir şey seçeceğiz bugün gidip. Bakalım. O yapıldıktan sonra da size gösteririm. Şimdi bugün cuma. Pazartesi günü gelip bu duşakabini sökecekler. Birkaç gün beklememiz gerekiyormuş. Çarşamba günü de yeni duşakabin takılacak. Yani 2 gün burayı kullanamayacağız.
Onun dışında da hemen hallolacak istediğim gibi. Bakalım yapabilecekler mi? Umarım kullanışlı ve temizlemesi kolay bir duşakabin ve banyo olur. Tek beklentim bu şu anda. Yani nasıl göründüğünün benim için hiçbir önemi yok. Süreci hep birlikte göreceğiz. Şöyle banyoyu boşalttık. Bakalım bugün sökülecek, nasıl olacak? Banyomuzun son hali. <laughs> Geldiği durum. İşte böyle. Ya çok ferah, çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım. Şu giderden de şöyle küçük bir ipucu olsun. Yapılsın, temizlensin, mis gibi olacak. Evet. Evet, son halde bu şekilde. Şöyle. Taşlarımı da görmüş oldunuz. Fayanslarımı. Ya çok beğenerek seçtim. İnşallah güzel durur. Duşakabin gelince de. Şimdi buradaki halıyı değiştireceğim. Şuradaki. Acaba diyorum ki yine halımı kaplatsam yoksa paspas mı alsam? Kararsızım, bu banyo paspaslarından mı alsam? Halı da çok rahat oluyor aslında ama. Şöyle duşakabinin parçaları da duruyor, hala gitmedi. Paspas konusunda kararsızım. Şeyi de değiştireceğim. Şuradaki takımı da değiştireceğim. Çünkü şu küflendi. Rengi gitti yani. Oraya da başka bir tane uymuyor. Daha kullanışlı bir şey alacağım. Ağır bunlar, porselen. Bu mikalardan almak istiyorum ama bakalım bulabilirsem. Böyle. Şöyle şimdi burada şofben var gördüğünüz gibi, kısaca size ondan da bahsedeyim. Malum Antalya'da yaşıyoruz. Burada gün ısısı var. Gün ısı kullanıyoruz biz. Güneş enerjisi yani. Yazın bu şofbeni kullanmaya hiç gerek kalmıyor. Ama kışın gün ısı bazı günler ısınmıyor. Bazı günler de su çok geç geliyor, yani sıcak su. O yüzden biz de şofben kullanıyoruz. Ya tamamen duş alırken bu elektrikli şofbeni kullanıyoruz. Ya da önce bu elektrikli şofbeni açıyoruz. Sonra gün ısıdaki su gelmeye başlayınca da gün ısıdaki suya dönüyoruz. <laughs> Böyle değişik bir sistem var Antalya'da. O yüzden elektrikli bildiğiniz şu basit şofbenlerden var evimizde. Çok kişinin evinde bundan var herhalde. Çünkü çok az kullanıyoruz. Yani toplasanız 2-3 ay, onda da her duş aldığınızda kullanmazsınız. Çünkü yeterince gün ısıdan su geliyor.
Görüşürüz. Evet, banyomuzun son hali böyle. Şimdi size yapılanları göstereyim. Sonra da ana fikre geleyim. Şu şekilde biz camlı istedik. Açılabilir, kapanabilir böyle bir kapı istedik. Şu şekilde açılıyor. Düz cam olmasını istedik bu cam. Duş başlığımız da bu şekilde oldu. Daha önce göstermiş miydim hatırlamıyorum. Buraya da şöyle bir şey yaptık. Askılık yaptık. Ama şimdi <laughs> gelelim ana fikre. Bu banyo olmadı. En baştan tekrardan yapılacak. Neden olmadı? Birincisi dışarı açılmıyor. Şöyle bak çekeyim göstereyim size. Ve hiç güvenlikli değil. Yani içeride biri düştüğünde, Allah korusun öyle bir şey olsa içeridekini alamayız. Sadece içeri açılıyor. Ayrıca normalde şu silikonları mıknatıslı oluyor. Yani şu çektiğinizde yapışması gerekiyor. Bizimkiler yapışmıyor, aralık. Aynı zamanda şu menteşelerinden de dışarıya su veriyor duş aldığımızda. O yüzden olmadı yani. Bir de oradan görülüyor mu bilmiyorum ama şu taraf kısa, şu taraf uzun oldu. Zaten şu bölüm defalarca gitti geldi. Ölçü alındı, yanlış oldu, uzun oldu, kısa oldu derken bir de boydan uzunluk ve kısalık problemi yaşadık. O yüzden şu içeri taktıkları demir de yamuk oldu. Şimdi biz bu banyodan vazgeçmek zorunda kaldık. Çünkü gittik farklı markaları inceledik. Böyle iki taraftan açılır yapmışlar. Yani hem içeri ikisi birden açılıyor hem de dışarı açılıyorlar ve çok daha kullanışlı. Bizim alanımız dar olduğu için her banyoyu seçemiyoruz. O yüzden muhtemelen bundan vazgeçeceğiz. Ben özellikle böyle açılır kapanır istemiştim. Çünkü temizliği kolay olsun istedim. Bu raylı olanlar siz de evinizde kullanıyorsunuzdur. O rayların aralarını temizlemek çok zor oluyor. Su birikiyor falan. Bu o kadar rahat oldu ki yani dün böyle cifledik, hemen bir su akıttık, tertemiz oldu. Üstüne duş almamıza rağmen su lekelerini belli etmiyor. Aslında böyle hafif hafif su lekeleri var yakından baktığımda, muhtemelen kamerada görünmüyordur. Yani çok temiz duruyor. O yüzden ben böyle bir şey istemiştim. Sürgülü bir şey istememiştim. Ama muhtemelen sürgülüye dönmek zorunda kalacağız. Ama sürgülü olsa da ben cam isteyeceğim yine. Bir önceki böyle plastik gibi bir şey de o ne bilmiyorum. Ama o plastikler zaten temizliği asla göstermiyor. Manavgat'ın suları çok kireçli. O yüzden hep böyle kireç birikiyordu. Cam çok rahatmış. Bir iki gündür kullanıyoruz. Bunu anladım. O yüzden şimdilik banyomuz bu. Halı gelecek buraya. Bir de klozet banyo takımlarını değiştireceğim. Ama şu anda hiçbir şey yapamadık tabii ki. Banyonun değişmesini bekleyeceğiz mecburen. Aslında artık halıyı yaptırabiliriz size. Eski halımızı göstermiştim. Halı kaplıydı. Halıyı yaptırabiliriz çünkü dış ölçülerimiz kalacak. Fayansları çok beğendim. Çok kullanışlı. Temizlemesi gayet kolay. Dün bir çamaşır suyuyla temizledik. Çok güzel oldu. Bence çok da güzel gösterdi banyoyu. Onun dışında tek sıkıntımız aslında şu cam kabin oldu.
İşte banyonun şimdiki hali böyle. Bakalım ikinci <laughs> bölümde ikinci banyoyla tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.